Çöpçü. Biz. Çöpler. Çöpçüler. Kral. Çöpçüler kralı.
Evet. Siz anlatıyorsunuz. Öne geçtik, haberiniz olsun.
Sıra Reyhan'da, o anlatacak.
Zor bir film seç Suna. Kolay puan almasınlar. Sevdin mi oyunu?
Sevdim.
Tamam, buldum. Seni seviyorum. Film mi bu? Evet. Hani Türkan Şoray oynuyordu ya. Başka bir şey seçsek olmaz mı? Olmaz. Hem anlatması çok kolay. Ne istemiyorsun ki?
Hazır mısın?
Hazırım ama bu son. Çalışmam lazım. Ben. Sen. Ben, sen. Bütün. Ben. Evet, sen. Biz. Sen bana. Evet, sen. Ben, sen. Birleşik. Ben. Sen. Ben. Beni. Seni. Tamam, seni cepte. Okey, devam et.
Kalp, aşk, sevgi. Evet, atan kalp, kalp atışı. Kalp, büyük kalp. Evlilik, yüzük. Evlilik, aşk, evlenmek. Evet, evlilik, evlenmek. Sevgi, aşk, kardeş sevgisi. Evet, atan kalp, kalp atışı. Kalp, büyük kalp. Balon. Kocaman. En büyük. Evet, kalp, sevgi. Sevmek. Seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.